Merhaba. Eğer ilk defa videolarımla karşılaşıyorsanız ben Işıl. Kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İş Bankası yayınlarından çıkan harika bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Mutlaka görmeniz gereken 501 Doğa Harikası. Seyahatlerimde hayli kullandığım kitaplardan bir tanesi. Eğer siz de seyahat etmeyi seviyorsanız, farklı yerler keşfetmekten hoşlanıyorsanız işte bu kitap tam size göre. Hadi gelin birlikte inceleyelim.
İş Bankası yayınlarından çıkan bir kitap bu. Görmeniz gereken 501 Doğa Harikası. Benim seyahatlerimde hayli kullandığım kitaplardan bir tanesi. Şöyle bir dış kapağı var, parlak yüzey. Şimdi isterseniz önce şu bölümü okuyayım. Burası bence çok etkileyici. Bu kitabı neden almanız gerektiğini çok net bir şekilde ifade eden bir bölümü var. Burayı size okumak istiyorum. Bu kitapta sıra dağlar, çöller, kanyonlar, nehirler, buzullar, bataklıklar, falezler, şelaleler, mercan resifleri, tropikal yağmur ormanları ile birlikte evinden çıkmayı sevmeyen televizyon gezginlerini bile heyecanlandıracak zengin seçenekler bulunuyor. Hemen açtığım zaman ardından şöyle size ilk bölümünü göstermek istiyorum. İçindekiler bölümünde giriş, Amerika ve Karayipler, Afrika, Avrupa ve Orta Doğu, Avustralya ve Pasifik, Asya diye ayırmış. Uzun uzun, evet, buradakileri de okuyacak değilim size. Ancak şöyle göstermeden geçmek istemiyorum. Niçin bu seyahatleri yapmanız gerektiği, neden bu kitabı almanız gerektiği ile ilgili çok detaylı bilgiler var. Amerika ve Karayipler. Ben size şöyle ara ara göstereceğim. Sonra da benim en çok yapmak istediğim seyahatlerden bir tanesinin sayfasını açıp beraber inceleyelim istiyorum. Ayrıca Türkiye'den de bölümler var burada. Onlara da bir değineceğim. İkincisi Afrika, Avrupa ve Orta Doğu. Yani bilmiyorum ilginizi çekiyor mu ama ben şu an bakarken bile gerçekten kaybedilen her anın zarar olduğunu düşünenlerdenim evde oturmaktan. Avustralya ve Pasifik.
Şöyle kısaca gösterip ardından hemen Türkiye ile ilgili olanları göstereceğim size. Çok uzatmadan. Sonra da kendi yapmak istediğim seyahate dair. Burası Asya. Asya'dan da şöyle 3-5 sayfa göstereyim size. Biz eşimle seyahatlerimizde bu kitapları gerçekten çok kullanıyoruz. İş Bankası'nın kültür yayınları tam bize hitap ediyor. Hatta birçok dostumuza aldık, hediye ettik. Seyahat etmeyi seven dostlarımıza. Şimdi gelelim size Türkiye. Ben böyle bir ayraç koymuştum. Türkiye'de mesela görülmesi gereken doğa harikaları arasında Ağrı Dağı var. Göreme Milli Parkı, Demirkazık, Karapınar Krater Gölleri. Bunların hepsi gerçekten birbirinden güzel. Karapınar Krater Gölü'nü eğer görmediyseniz yakın zamanda sanırım zaten yok olacak. Bence mutlaka gidip görmelisiniz. Tam bir doğa harikası. Nemrut Dağı, Yanartaş, Van Gölü ve Pamukkale. Bunu ele alacak olursak Karapınar Krater Gölleri, İç Anadolu'nun güneyinde Karapınar çevresindeki bölge, cüruf konileri, lav yatakları ve kraterlerin yer aldığı eski bir volkanik alandır deyip böyle uzunca bir bilgi veriyor. Aslında uzunca dediğim şey buranın coğrafi konumu, işte özellikleri vesairesiyle ilgili. Size uzun uzun okumayacağım. Merak edenler zaten bunu araştırıp bulabilirler ya da kitabı alıp öğrenebilirler. Ama burada mesela nedir, nasıl gidilir, ne zaman gidilir, en yakın yerleşim yeri ve kaçırmamanız gerekenlerle ilgili bir bölüm var. Bunu okumak istiyorum. Nedir? Volkanik krater içindeki göllerden bir tanesiymiş bu. Nasıl gidilir? Konya'dan karayoluyla gidilir. Ne zaman gidilir? Yazın gidilir. Bakın bu çok önemli bir bilgi. Eğer buraya yaz mevsiminin dışında giderseniz burayı görme şansınız yok. Hatta mümkünse böyle Haziran ayı gibi falan gitmeniz lazım ki etraftaki suların eriyip bu gölü doldurmuş olması lazım. Yoksa çok böyle kurak ve hoş olmayan bir görüntüsü oluyor. İlginizi çekmeyebilir ama dediğim gibi yaz mevsiminde giderseniz burası evet görülmeye değer yerlerden bir tanesi. En yakın yerleşim yeri Karapınar. Karapınar'a 10 kilometre. Kaçırmamamız gerekenler ise Acıgöl'de yüzmek. Bakın bunu da not olarak kendinize alabilirsiniz. Şimdi ben yapmak istediğim seyahatlerden bir tanesiyle ilgili bir sayfa açıp onunla size paylaşmak istiyorum. Nedir orası? Devler Kaldırımı. Nerede bu? Devler Kaldırımı Kuzey İrlanda'da, böyle bir başlığı var. Fotoğrafını paylaşmış. Burası gerçekten böyle kocaman kocaman kayaların üst üste dizilmiş, sanki devlerin yürümesi için hazırlanmış bir bölüm gibi.
Benim her zaman çok fazlasıyla ilgimi çeken yerlerden bir tanesi. İşte burada da Devler Kaldırımı ile ilgili bilgileri vermiş. Nedir, nasıl gidilir, ne zaman gidilir, en yakın yerleşim yeri ve bilmemiz gerekenleri söylemiş. Mesela bilmemiz gerekenlerle ilgili yumuşak ayakkabılar kullanmak gerekir yazıyor. Bence bu son derece önemli bir bilgi. Çünkü seyahat ederken ayakkabılarınız sizi rezil de edebilir, vezir de edebilir diyorum. Evet, benim kitapla ilgili incelemem bunlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka kitap incelemelerim de var. Eğer arzu ederseniz onları da kanal içerisinde bakabilirsiniz. Bana destek vermek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz ve ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.